Çok pratik bir tarif. Ben böyle büyük tavuk kullanmıyorum. İstiyorsanız bütün tavuk kullanarak da yapabilirsiniz ama böyle kemikli kalçalardan beş altı adet yeterli oluyor. Onları şöyle bir tencerenin içine alıyorum. Bir adet havuç iri iri doğruyorum. Şöyle atacağım. Böyle yapraklı kereviz saplarından. Yaprağından çok fazla koymayacağım. Biraz acılık veriyor. Onu istemiyorum. O yüzden şöyle yeterli. Onları da şöyle doğruyorum. Şöyle soğanlarımı da dörde bölüp ikiye de bölebilirsiniz. Şöyle tenceremin içine atıyorum. Bu aşamada tuz, karabiber eklemeyeceğim. Şöyle altını açıyorum. Üzerine su ekleyeceğim. Böyle kaynar fokur fokur değil ama sıcak su olur. Üzerine bir iki parmak geçecek kadar su koyuyorum. Yüksek ateşte kaynamaya başlatacağım. Sonra altını orta ateşe alacağım. Hafif hafif fokurdata fokurdata böyle tavukların pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Sonra da çorbamı e, devam edeceğim. Tavuğum kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Böyle orta ateşte tavukların pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Şimdi çorbam haşlanmaya devam ediyor. O sırada diğer bir iki ufak dokunuşu var. Onları hazırlamak istiyorum. Havucum ve kereviz sapım var. Havucu rendeleyeceğim. Kereviz sapını da ufak ufak küp küp doğrayacağım. Şimdi havucumu rendelemek istiyorum. Şöyle iri iri rendeleyeceğim. Kereviz saplarını da zaten böyle geniş değiller. Eğer büyük ve geniş kereviz saplarınız varsa onları böyle ortadan ikiye ya da üçe bölerek doğramanızı tavsiye ederim. Benimkiler ufak olduğu için direkt bu şekilde doğrayacağım. Şöyle kereviz saplarını ufak ufak doğruyorum. Bir de şurada gördüğünüz gibi iki tane koçan mısırım var. Taze ya da haşlanmış ikisini de kullanabilirsiniz. Hiç yoksa konserve mısır da koyabilirsiniz. Hiç problem değil. Onları da şöyle dışlarını sıyıracağım. Dik tutup keserek mısırların tanelerini çıkartıyorum şöyle. Şöyle elimle hafifçe bir ayırmak istiyorum. Zaten suyun içine girdiğinde ayrılacaktır ama şöyle pişmiş mısır kullandığımız için şöyle bir ayıracağım. Çok az kalmış. Onlar haşlanırken ben kereviz sapı ve havuçları şöyle bir tereyağında sotelemek istiyorum. Ocağımın altını açtım. İçine şöyle tereyağı ekleyeceğim.
Tereyağım eridikten sonra da içine kereviz sapını ve havuçları atıp şöyle hafifçe bir kavuracağım. Biraz karamelize ettikten sonra da o haliyle çorbamın içine ekleyeceğim. Şöyle karıştırıyorum. Havucu ve kereviz saplarını ekliyorum. Dediğim gibi karamelize olana kadar güzelce soteleyeceğim. Çok azıcık tuz ve karabiber ekleyeceğim. Şöyle birazcık tuz, çok az da karabiber ekliyorum. O sotelenirken de çorbanın kalan kısmını hazırlayalım. Şöyle büyük bir karıştırma kabı alacağım. Çünkü daha sonradan çorbamın suyundan da ilave ederek biraz böyle ısısını dengelemek istiyorum. Yoğurt kullanıyorum. Süzme yoğurt kullanırsanız çok daha kremamsı oluyor ama normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Yoğurdumu şöyle bir kaseye alıyorum. İçine un, bir adet yumurta sarısı ekleyeceğim. Şöyle beyazını şurada ayırayım. Bir adet yumurta sarısı, bir limonun kabuğu ve suyunu ekleyeceğim. Limon kabuğu çok daha böyle aromatik bir lezzet veriyor normal e, suyundan başka. O yüzden onun kabuğunu eklemek de çok fark ettiriyor. Şöyle havucu ve kereviz sapını da yanmadan <laughs> karıştırmaya devam ediyorum. Limonu rendeliyorum. Kabuğunu ekledim. Dediğim gibi suyunu da sıkacağım. Şöyle. Güzelce karıştıracağım. Her şeyin bir araya gelmesini istiyorum. İçine de çok azıcık tuz ve karabiber ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Birazcık da karabiber. Bu arada havuç ve kereviz saplarının altını kapatıyorum. İstediğim gibi karamelize oldular. Yağ da böyle kavruldu. O esmer tereyağı dediğimiz kıvama geldi. Onu da şurada bekleteceğim. Bunu da karıştırıyorum. Çocuklar için yapıyorsanız karabiberini biraz daha az tutabilirsiniz. İyice karıştırdım. Şimdi bu kenarda bekleyecek. Mısırlarım da bekliyor. Tavuklarım da pişti. Şimdi tavuklarımı çıkartacağım. Suyun içindeki kereviz sapı, soğan ve havuçtan da kurtulacağım. Buraları da bir toplayacağım ve çorbamıza devam edeceğiz. Şimdi tavuk çorbasının tavuklarını süzdürdüm. Sebzelerini çıkarttım. Burada böyle halis bir e, tavuk suyum var. Tavuklarım da burada duruyor. İçine mısırı, şehriyeyi ve tavukları ekleyip hafif bir kaynatacağım. Tavukları tiftikleyeceğim. Onları tiftikleyene kadar şehriyeyi içine eklemek istiyorum. Altını tekrar açacağım. Kısıkta. Şehriyemi ekliyorum. Bu yeterli. Mısırları ekleyeceğim.
Şuradaki tahtamda tavuklarımı önce kemiklerinden ayıracağım. Sonra da bıçakla doğrayacağım. Tiftikleyebilirsiniz çatalla. Tamamen size kalmış. Dediğim gibi şöyle iri iri doğruyorum. İstiyorsanız daha ince de doğrayabilirsiniz. Çorbamın içine ekliyorum. Mısırlarla ve şehriyelerle beraber tavukları biraz daha pişireceğim. Sonrasında da çorbayı tamamlayacağım. Şöyle. İstiyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz ama ben böyle yoğun olmasını çok seviyorum çorbanın, biraz yemek gibi. O yüzden içine çok fazla su eklemeyeceğim. Şöyle mısırlarını biraz daha dağıtıyorum. Çorbayı bir araya getirme zamanı. Şimdi altını kapatıyorum artık. Şurada gördüğünüz havuçlu kerevizli karışımını da şurada bir bekleteceğim. Şuradan bir kepçeyle birkaç kaşık sıcak çorbamdan bu karışımı ekleyeceğim ki ılınsın, kesilmesini engellemek adına. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir üç dört kaşık böyle ikisinin ısısı birbirine yaklaşana kadar açmaya devam ediyorum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi karışımımı çorbama ekleyeceğim. Karıştırmaya devam edeceğim. Şöyle. Altı artık kapalı. Şöyle yavaşça karıştırıyorum. İçine kereviz sapı ve havucumu da ekliyorum. Şöyle. Ve son olarak içine biraz frenk soğanı ekleyeceğim. Yoksa taze soğan da ekleyebilirsiniz. Aynı derecede yakışıyor. Frenk soğanını da ince ince doğruyorum. Bu hem renk katıyor hem de böyle o taze soğan tadı, frenk soğan tadı çok lezzetli oluyor. Ama dediğim gibi taze soğanda da aynı lezzete ulaşırsınız. Hiç problem değil. İlla frenk soğanı kullanmanıza gerek yok yani. Son bir kez karıştırıyorum. Artık kaynatmayacağım. Ve böyle yoğun kıvamlı, kremamsı bir tavuk çorbası hazır olmuş oluyor. Yoğun, limonlu, mısırlı, çok güzel bir tavuk çorbası oluyor bu. Şöyle. Dediğim gibi istiyorsanız biraz sulandırabilirsiniz ama ben bu haliyle çok seviyorum.